Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler, hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler, hey kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler, hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler, hey kardeş kalk gidek.
Saat on bir buçuk İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Saat on bir buçuk Can Diyarbakır, Balıkesir, Edremit, Akçay. İstanbul Konfor, Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Saat on bir buçuk Kamil Koç, Gebze Harem. Saat on bir buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem. Saat on bir buçuk Tunceliler Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Özkaymak, Afyon, Kütahya, İstanbul. Saat on bir buçuk Best One Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Tatvan, Van. Saat on bir buçuk Besban iyi yolculuklar diler.
Lüks Yalova Seyahat. Saat on bir buçuk Serhat Ardahan. Saat on bir buçuk Sakarya V I P Turizm. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on bir buçuk Esadaş Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Astor Turizm saat on bir buçuk. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm Çanakkale. Bandırma Çan Çanakkale. Saat on bir buçuk Cizre İtimat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. Saat on bir buçuk Nilüfer Turizm İstanbul. Saat on bir buçuk Uludağ Turizm İstanbul. Saat on bir buçuk Kamil Koç Çanakkale. Cizre Nuh. Saat on bir buçuk M S T Turizm Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Midyat. Saat on bir kırk Star Batman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk Pamukkale Turizm.